Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok beklenen video olarak Clash Royale noob'ları troll yapıyoruz. Videoya geçmeden önce umarım like atıp abone olursunuz. Çok uzatmadan hemen başlayalım. Ben şurayı hemen bir geçip geliyorum. İsmimizi ne koyalım acaba? İsmimiz Poyraz Noob Noob Troll. Böyle bir isim olsun. İsim olarak da bu olsun. Değil mi? Mantıklı bence. Çok mantıklı bir hesap. Şimdi de yenimiz yok mu? Bakın bu bitti mi? Tamam, az kaldı. Geliyorum. Ve evet, şimdik. Eğitimi bitirdik arkadaşlar. Şimdi asıl yerlere geçiyoruz. Asıl yer derken ne dersiniz? Noob Troll. Toplulukta yazmıştım. Videodan sonra bakarsınız ya da şimdi bakarsınız. Bu okçularımızı bir kaç seviye yapalım? 2 seviye yapalım. Bir de prens çıkarmamız yok mu? Yani prens çıkartır mıyız prens? Bence buradan prens çıkacak ha, prens. O goblinler. Demin ne yazdı bile? Goblinleri taksak mı? Ne yine takalım takarız. Bence bunlar iyi ya. Goblinleri takmaya gerek yok. Neyse, asıl amacımıza başlayalım şimdi. Karşımızdaki DRR. Şöyle bol şans diyerek başlayalım. Şöyle arkadan okçularla başlayacağım. Adam AFK galiba. Ha, köprüden bile PK. <laughs> Biliyordum böyle yapacağını bu arada. Şöyle minyonlar basayım. Birazcık kötü bir hamle oldu ama neyse. Bu arada o kadar da profesyonel olduğumu zannetmeyin ha. Köprüden silahşör basayım. Adamlarla dalga geçiyorum da ben de köprüden basıyorum, neyse. Şöyle silahşörümüz vursun. Şimdi noob olsa şuraya basar. Ya aga, savunacak şeyim yok. Yok, alev topuyla şunu daha iyi olur. Birazcık hasar yiyeceğiz. <laughs> Mecburuz yani. Maçı çeviririm ya, maçı çeviririm. Ama bayağı bir iksir harcadı. Her şeyi de köprüden basıyor ya bir de. Eğer her şeyini şuraya basarsa mini Pekka'yı soldan basacağım. Bakalım başka ne basacak. Şöyle direkt okları yapıştırırım abi buraya. Ya bilgisayardan birazcık zor ya. İyiyim ben. Bilgisayardan birazcık zor. Oo. Buradan mini Pekka bastı. Şuraya da şövalye basayım abi direkt. Adam iyi çıktı ha galiba. Her şey köprüden basıyor da adam o kadar da noob çıkmadı sanki. Normalde ben bayağı bir yeniyordum bunları. Neyse şimdilik.
Arkadan bir dev basalım. Şimdi benimle aynı anda atağa çıkmaya çalışırsa aga silahşör basmasın da. Minyonlar basarım şöyle. Aha.
Kara köpek seni.
Oo, beleş. Beleş. Şöyle direkt oraya okçuları basarım. Yapıştırırım bu arada. Ama dev zaten onları tankladı orada. Şurada mini Pekka'yı bir yapıştırırım. Kuleyi aldıracağım ona. Ama şimdi asıl atağım başlıyor. <laughs> Son çaresiyle şövalye basması bir de. Soldan da devre daldırıyorum. <laughs> Son çaresi Rebecca. La sağa alıyoruz. Sağa alıyoruz. Adam Allah solda defans yapıyor. Kolaydı ya. <laughs> Ya onu şimdi atardım da. Üşendim birazcık. Dükkanda ne var ya? Alev topumuzu hemen bir sonraki seviyeye yükseltelim. Alev topu 4 seviye oldu. Minyonları da birazcık yükseltelim. Şöyle bir ya bir prens çıksa ne iyi olur ya. Normalde çıkıyordu çünkü bana prens. Seviye atladım. Aa, sandık. Hadi bakalım sandıktan ne çıkacak? Hadi be, goblin kafesi çıksın. Değil mi? Ha, kule prensesini level atlatalım. Olur. Canını arttırdık birazcık. Olur olur, yeriz yeriz. Bol şans diyerek başlayalım. Espor maçları yani. Bol şans diyerek başlayalım adama. Arkadan hemen devle başlayalım. Oo, şimdi arkasına. Oo, çok güzel eritecek ki o. O çok güzel eritecek bu arada onları. Şöyle basarım şuradan. Sonra mini Pekka'yı da öldürür. Birazcık hasar yiyeceğiz de. Adam bu defansı şimdi nasıl savunacak? Adam bunu nasıl savunacak? <laughs> Son çaresiyle bastı bu arada da. Soldan da mini Pekka'yla. Şimdi de solu savunması yok mu? <laughs> O saldı adam. Adam saldı bence. Yoksa iksiri mi yok? Vardır ya iksiri. Muhakkak. Ya çok kolay. Bayağı kolay. Şimdi diyeceksiniz bunları nasıl bu kadar kolay yeniyorsun? Oha diyeceksiniz. Hangisi? Goblinler mi? Mızraklı goblinler mi? Tabii ki de mızraklı goblinler. Yani mızraklı goblinler metada var mı bilmiyorum ama. Yani metada olacak bir kart değil herhalde yani. Baksak mı ya? Mızraklı goblin güzel bir kart. Oğlum neyin yerine takarım? Bunun yerine takarım ya. Ben biraz daha. Güzel bir kart. Goblin kötü değil bence. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlara yazarsınız. Ya ben bugün niye hep böyleyim ya? O domuz birincisi. Bol şans. Sanırım bu da troll şey yapıyor ya. Kesin bu da troll yapıyor. Bu kupada nasıl onu aldı ya?
O mızraklı goblini ben işte bu yüzden aldım. Benimki iki seviye alır ki. <laughs> Şövalye versus şövalye. Benimki alır ama. Şimdi soldan bir tane mini Pekka ile atağa çıkalım. Bu arada ben bunu ana destemde de kullanıyorum mini Pekka'yı. Vallahi ben çok seviyorum ya. Her şeyi şuradan basıyorum. Sonra adam defansı tüm iksirini kullanıyor. Soldan bir tane mini Pekka basıyorum. Genellikle adamların kulesini alıyorum vallahi rahatla. Rahat. Birazcık vuracağız. Birazcık vuracak o kuleye. Ama mecburuz. Alacağız mı alacağız. Direkt köprüden dev basıyorum. <laughs> Köprüden dev bastım. Birazcık kötü bir hamle oldu ama olur mu bilmiyorum. Ve artık son olarak mini Pekka'yı da basıyorum, bitiriyorum bu işi abi. <laughs> Bir de Allah atağa çıkmaya çalışıyor orada. Lan kulen gidiyor, alo. Ben bu olayı bayağı sevdim ya. <laughs> Her şeyi direkt köprüden basıyorlar. Bir tane şey basıyor zaten bitti ya. Minyonlar veya mızraklı goblin falan hemen bitiriyor işi. Bu ne? Ha. Hadi bakalım sonraki maçımıza geçelim. Bir de ismimin güzelliği şaka mı? Şimdi bu sefer birazcık kötü bir hamle yapacağım. <laughs> Direkt köprüden mini Pekka bastım. Ne basacak bakalım. Hiçbir şey basmadı. Güzel. Alev topu bastı. Tamam. Şimdi şuraya bir tane slasher basalım. Sağdan da direkt köprüden atağa çıkacağım. İksiri var mı? Var herhalde. Birkaç iksiri var. <laughs> Abi bu nedir ya? Bekle. <laughs> Bekle, aynısını ben de yapacağım. Adama avantaj sağlayacağım. <laughs> Ana kuleye de oklar basması. Ya 4 seviyede bile bu kart 400 vuruyor yani. Ben daha ne diyeyim ya. Oraya bir tane alev topu atarım bu arada. Şimdi iksirimiz kalmadı. Keşke basmasaydım. Tamam, minyonları yetiştiririz herhalde. Kıramaz. Yani 3 seviyede herhalde çok da bir şey yapacağını sanmıyorum. Bana kule herhalde roket atacak 10 tane. Abi oraya alev topu atılır be. Beleş 4 iksir.
Şimdi sen bu koca adamı nasıl savunacaksın? Mini Pekka basmaz. Bekle, ben direkt Mini Pekka'yı buradan basacağım. Direkt kıracak. Aa, bir de görmemesi. <laughs> Atağa çıkmaya çalışıyor. Bakalım kim olacak ilk. <laughs> İlk defa ana kuleye sanırım alev topu atan birisini görüyorum. <laughs> Bir de küçük büyü de değil ha. Büyük büyü. Oo, devimizi de güçlendireceğiz. Oo, bir tane chest açalım. Bakalım. Bak. Konuşamadım, chest'i açtım. Hadi bakalım oklardan ne çıkıyor. Son 1-2 maç daha atalım diyecektim. Kral Kulesi level atladı yine. Son iki maç daha atalım, sonra da videoyu bitirelim. Ne dersiniz? Kayıt da çok uzun olmasın. Yani aslında bayağı beklettim sizi ama atacağım, merak etmeyin. Umarım aralıklı videolar gelir ya. Her gün video atabilir miyim? Onu bayağı zor. Bayağı. Yani o kadar profesyonel değilim editleme konusunda falan. Yani bu video bir 20-30 like gelirse çok güzel bir video çekeceğim. Steal videosu çekebilirim Roblox'ta veya Grow a Garden falan. İsterseniz oynayabiliriz. Steal çekeceğim, onu düşünüyorum ya. Event videosu falan. Bu videoyu çekmediğim için çekmiyordum Steal videosu da. Neyse. Uy. Buradan mini pekka bastık. Mini pekka bastı. Ben de bunları bastım. Direkt şunu bir de <laughs> direkt silahşörü yok ettik. Çok iyi kadro değil mi bu arada? Bir mızraklı goblin, 2 minyon, bir tane mini pekka, arkada da silahşör. Şimdi devimizi gönderelim dev. Dev hey sen dev. <laughs> Ah, neden bu kadar kolay? Bu bir chest açtık. Chestimizden ne veriyorsun? Uy. Hangisi? Tabii de Goblin kafesi ya. Onu kullanan mı var o kartı? Bu arada şaka maka kemik çukuruna geçeceğiz he. Maç ata ata. Çok kolaydı yani. Kule prensesini bir güçlendirelim. Bunu kullanırız ya. Deve karşı işe yarar bayağı. Deve karşı kullanalım ya bunu. Kimin yerine gitsin? Oo. Yine seviye atladım. Şöyle bir açıldı. Nerede Goblin kafesi? Şimdi bu Goblin kafesini kullanalım ama neyin yerine? Okları çıkaramam. Yani aslında alev topunu çıkarsam mı bilmiyorum. Mızraklar yerine bu olsun ya. Minyonlar var. Mantıklı değil mi? Minyonları da 5 seviye yaptık yani. Boşuna mı?
Evet. Bu koleksiyonda. Son maçımızı atalım diyecektim. Oo, bu ne? 7. günde de yıldırım sandığı varmış. Bu da son maçımız olsun. Sonra video bitirelim. Ben ne dersiniz? Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. Size de özür dilerim yani. Tatile falan gitmiştim. Bilgisayarda yani orada olmadığı için yani masaüstü benim bilgisayarım. Size de galiba atmıştım resmini. O yüzden o süreler video gelmiyor ya. Tabletten atsam mı diyorum. Artık tabletten atmayacağım ya. Tabletten edit falan yapıyorum. En sonki editim birazcık beğenilmiş ama çok da değil. Neyse. Tam bir Pekka yolladım. Buradan da şövalyeyi yolladım. Bakalım ne yapacak. Adama çift taraflı saldırıyorum. Yalnız da orayı kırıyor he. Kırıyor he orayı. Orayı savunmam gerek. Derdim. Ah. Bir de oraya dev basması şaka mı? Oo, minyonların tam da geleceği yer. Ama minyonlar çok da bir şey yapamaz diyeceğim. Yendik ki. Net yeneceğiz. Kırdı. Uy. Kırdı kulemizi ya. Çok iyisin. Neyse arkadaşlar videomuz burada sona ersin. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.